Mustafa Kemal Paşa.
Değerli müzikseverler merhaba. Programımızın konusuyla bağlantılı selam vermem gerekirse müzikseverler ve Atatürk severler merhaba. Kendi çektiğim konser kayıtlarından oluşan Yatağanbaba ile Türk Ağır Müziği'nde bu bölümde Erol Evgin'den İzmir'in Kavakları şarkısını dinleyeceğiz. Şarkı bu. Peki bu programı neden çektim? Onun için konuyu size özetleyeyim. Hatırlayacağınız gibi geberdi gitti, keşke Yunan kazansaydı diyen fesli biri vardı. Peki bunun övgüler yağdırdığı, keşke onlar kazansaydı dediği Yunanistan, Yunanlılar Atatürk'e hangi gözle bakıyorlar? Şimdi onu öğreneceğiz. Asıl söyleyeceğimi söylemeden önce konuyla bağlantılı size birkaç yan bilgi öğreteyim. Ondan sonra asıl konumuza geçelim. Mesela bayrak konusuyla başlayalım.
Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyed namın, galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
Yunanistan'ın İstanbul Konsolosluğu, benim gibi İstanbul'da yaşayanlar önünden geçmiştir. Avrupa yakasında, Beyoğlu'nda, İstiklal Caddesi'nde. Bayrak demişken değerli izleyenler, çok iğrenç bir olay olmuştu. O olayı hepiniz hatırlarsınız. Bu olay gerçekleştiğinde Sözcü gazetesi bunu birinci sayfasına taşıdı ve başlığı da Yunan harfleriyle Yunanca attı. Türkçesi rezil kepaze. O bayrağımızı yırtana bunu söyledi. Bu ırkçı Yunan'ın Türk bayrağına karşı tavrı buyken Atatürk'ün de bayrakla ilgili bir anı var, bir ders verişi var. Şimdi Erol Evgin'den o bayrak hikayesini dinleyeceğiz. Sonra bahsettiğim İzmir'in kavaklarını. Sonlara doğru bir şey daha söyleyecek Erol Evgin ve onun üzerine devam edeceğiz.
Haydi bre 9 Eylül 1922'de düşman İzmir'den denize dökülür. Kurtuluş Savaşı kazanılmıştır. Zafer Türk halkının ortak eseridir der. Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Paşa cephede dolaşırken yerde yatan bir Yunan bayrağının kaldırılmasını ister ve bayrak bir milletin bağımsızlık sembolüdür. Düşmanın da olsa saygı göstermek gerekir der. Şimdi beraber söylüyoruz. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yakarız dağları. Şimdi yaşasın Kadıköylüler, muhteşemsiniz. İzmir'in kurtuluşunda, Körfez'de Kramer Oteli'nin salonunda sivil ve yalnız olarak rakısını yudumlarken hizmet eden Rum garsona sorar. Sizin Kral Konstantin de buraya rakı içmeye gelir miydi? Cevap hayırdır. E o halde ne diye almaya kalktı buraları? Selvi senden uzun yok, yaprağında izin yok. Selvi senden uzun yok, yaprağında izin yok.
Kınalı da zeybek vuruldu, yar fidane boylu, çakıcıya sözüm yok.
Değerli izleyenler, Atatürk niçin bu esprili soruyu sorup cevap veriyor? Sebebi şu.
Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyed namın, galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
Bu geberip giden Fesli, kıçımın kenarı tarihçisi dedi ki, Yunanistan'ı denize döktük diye övünüyorlar. Yunanistan dediğin çoluk çocuk. İnsan çocuğu dövdüm diye övünür mü? Söylediği bu. Peki bu doğru mu? Ben bunun cevabını makalemde verdim değerli izleyenler. İzmir'in işgali ile ilgili bir makalem var benim. Okuyanlar işin aslını oradan öğrendiler. Artı televizyonda da konumuzla ilgili bölümü anlatmıştım.
Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda.
İzmir, Fransa, İngiltere, İtalya, Amerika'nın emriyle Yunanistan'a İzmir'e girdiğinde, işgal edildiğinde Atatürk'ün duası şu: Ya Rabbi, Yunan'ın kazandığını gösterme bana. Eğer Yunan'ın kazanacağını göreceksem şu gök kubbe başıma yıkılsın. Yani değerli izleyenler, Atatürk işte buna atıf yapıyor. Demek istiyor ki, ya burayı güzel olduğu için işgal etse, Yunanistan da güzel. Öyle değil mi? Bizim Türkler bile Yunan adalarına, Yunanistan'a tatile gidiyorlar. Yunanistan da çok güzel bir yer, tıpkı bizim Ege gibi. Bu böyleyken, sebep bu değilken, Yunanistan nesine güvenip de ve hangi sebeple bu işgali gerçekleştirdi? İşte televizyonda söylediğim gibi, abilerinin emriyle. Yani o alçak ve iftiracı Fesli tarihçinin dediği gibi çoluk çocuğu yenmedik biz. O çoluk çocuğu oraya gönderen abilerinin tamamını yendik. Artı o savaşta Yunanistan'ın ordusunun nesi vardı? Osmanlı'nın nesi vardı? Ben kalem kalem bunları yazıp anlattım. Burada bir tanesini söyleyeyim.
Sakarya Savaşı zamanında biz Türkiye'nin sadece 2, Yunanistan'ın ise 18 uçağı vardı. Savaş uçağı. Fesli'nin çoluk çocuk dediği bu. Ama böyle bir çoluk çocuk. Bu konuların ayrıntılarını, bu uçak meselesini Sinan Meydan'ın bu Hafıza kitabından okuyabilirsiniz. Yunanistan'ın İzmir'i tek başına işgal etmediği, abilerin desteği ve emriyle işgal ettiğini de Hulki Cevizoğlu'nun bu İşgal ve Direniş kitabından. Ayrıntılar ve kaynaklar bu kitapta var.
Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyed namın, galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
Bu bayrak ve İzmir'in işgali konusundaki iki yan bilgiden sonra bir yan bilgi daha vereyim. O da şu. Barış Manço ile alakalı. Atatürk'ün doğduğu evi çekip dünyaya ilk gösteren Barış Manço ile 7'den 77 programıydı. Ben bununla ilgili yayınlandığı zamanlar E-Gazetemiz Dönence'de özel bir sayı hazırlamıştım. Bu özel sayıyı Erkmen Sağlam abimizin anlattıklarından oluşturdum. İşin özeti bu. Yunanistan TRT'ye vermediği izni Barış Manço'ya vermişti. Şimdi programımızda konuyla bağlantılı bu yan bilgileri verip öğrettikten sonra gelelim esas konumuza. Esas konumuz Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evle ilgili. Neden? Çünkü bugün günlerden 4 Kasım.
Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyed namın, galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
Ne olmuş 4 Kasım'da? Şu. 4 Kasım 1933. Yunanistan hükümeti Mustafa Kemal Paşa'nın doğduğu eve bir anı levhası koydu. Levhada Türk milletinin büyük mücahidi ve Balkan İttihadı'nın müzahiri Gazi Mustafa Kemal bu evde dünyaya gelmiştir yazılı. Duydunuz mu? Fesli ve benzeri tarihçi bozuntuları. Neymiş? Türkiye ile savaşmış, kendilerini denize dökmüş Atatürk hakkında, hem de daha Atatürk sağken ne yazmış Yunanistan?
Buradaki Balkan İttihadı'nın müzahiri bugünkü Türkçe'de Balkan Birliği'nin destekçisi demek. Peki müceddit ne demek? Çünkü Yunanlar Atatürk için Türk milletinin büyük müceddidi yazmış. Ben bu müceddidin ne olduğunu size daha önce öğretmiştim. Hangi yazımda? En büyük cihat, Cumhuriyet yazımda. Müceddit değerli izleyenler, cihadı bedensel ve ruhsal olarak yapanlara deniyor. Müceddit gibi bir de mücahit var. Mücahit de bu cihadı bilim ve fikir bağlamında yapanlara deniyor. Anladınız mı? Mücahit, cihadı bilim ve fikir olarak yapanlar, müceddit ise beden ve ruh olarak yapanlar. Atatürk'ün cihadı işte budur değerli izleyenler. En büyük cihat cumhuriyet derken ben bunu kastediyorum. Ki benim biliyorsunuz Atatürk'ün Cihadı adlı bir kitabım da var. Bu mücahit, müceddit, cihat konusunun ayrıntıları da Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk hocamızın 2 ciltlik bu Kur'an'ın Temel Kavramları kitabından okuyup öğrenebilirsiniz. Bu programımızda verdiğimiz yan bilgiler ve de ana konumuzdaki kanıtlarla ortaya koyup kanıtladığımız gibi Atatürk düşmanı ve tarihi çarptırıcı bu alçaklardan Türkiye ile savaşmış düşman Yunan kadar bile bir onur ve haysiyet yoktur. Hadi ciğeriniz yok, ciğeriniz beş para etmez onu biliyoruz da hiç olmazsa bizimle savaşmış düşman kadar bir onurunuz olaydı ve öyle ölüp gideydiniz. Ama ölemediniz, geberdiniz. 4 Kasım 1933'te Türkiye ile savaşmış ve yenilmiş olduğu halde Atatürk'ün doğduğu eve Türk milletinin büyük müceddidi yazan Yunanistan doğru söylüyor. Bizdeki dinci alçaklar Atatürk'e dinsiz derler. Fakat Müslüman bile olmayanlar hakkını teslim ederler ve Atatürk'ün gerçekten bir müceddit olduğunu dünya tarihine böyle kaydederler.
Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyed namın, galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
Bütün bunlardan şu çıkıyor değerli izleyenler. Bazen diyorum yani keşke Yunanistan ile yaşadığımız bu gerginlik döneminde ülkeyi onların veya bizim başbakanlarımız, cumhurbaşkanlarımız yönetmeseydi. Mesela ne bileyim, yıllardan beri bu Türk-Yunan dostluğu için emek sarf eden, geçtiğimiz aylarda ölen Mikis Theodorakis ile Zülfü Livaneli olsaydı. Bu iş daha doğru ve daha tatlı çözülürdü. Çözüm demişken kesin bir çözüm var. Size ben onu söyleyeyim. Değerli izleyenler, konu nedir? Akdeniz'deki doğalgaz. Değil mi? Evet. Türkiye ile Yunanistan'ın yaşadığı bu gerginliğin sebebi bu. Peki bu doğalgaz dinde, Allah katında nedir? Şudur. Ben bunu yurt dışından Peter Rumuzlu okuyucumun desteğiyle yayınladığım ama 1-2 yıldır elimde hiç kalmayan Kur'an'da peygamberlere ve zenginlere ortak suçlama kitabında çok geniş anlattım. Daha sonra Türkiye'nin 61 aydınının yazılarının yer aldığı Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk anısına kitabında da bir özetini yazdım. Cevap şu, kesin çözüm. Yaşar Nuri hocamız diyor ki, hac gelirleri bütün Müslümanların, yeraltı ve yerüstü kaynakları ise bütün insanlığın hakkıdır. O halde değerli izleyenler, insanlık Kur'an-ı Kerim'in bu prensibini bilmeli ve bu su, doğalgaz kavgasından vazgeçmeli. Bunlar çıkan ülkelerin değil, bütün insanlığın ortak malıdır, ortak değeridir, ortak hakkıdır. Neden? Çünkü Kur'an diyor ki, yeryüzü Allah'ındır. Öyleyse oradaki nimetler de Allah'ın bütün kullarınındır.
Benim bu konuda bazı çalışmalarım var değerli izleyenler. Mesela bu Millet Olmaktan Uzaklaşıyoruz kitabımda. Benim bu kitabımda daha önce Yaşar Nuri Öztürk'le birlikte aktif siyaset yaparken, Denizli İl Başkanı iken yaptığım bir basın açıklaması yer alıyor. O basın açıklamamın başlığı Pamukkale Denizli'nin değildirdi. Pamukkale Denizli'dir ama Pamukkale Denizli'nin değildir. Neden? Çünkü Pamukkale'de bütün insanlığın ortak değeridir. Sadece Denizli'nin değildir. Yayınlamaya çalıştığım yeni kitapların basımına ve bu çektiğim videoların çekim, kurgu, montaj ve de yenilenmesi gereken, alınması gereken ekipmana destek olmak isterseniz IBAN numarama desteğinizi gönderebilirsiniz. Güncel banka IBAN hesabım YouTube'da hakkında bölümünde, Facebook'ta ise bütün yazılarım altında var. Ayrıca ona maddi imkanınız yetmiyorsa basılmış kitaplarımı sipariş vererek de destek olabilirsiniz. Adınıza imzalayıp adresinize gönderiyorum. İnsanoğlu bu seviyeye gelmedikçe tarihin o döneminde bu döneminde kimin kime gücü yeterse o yeraltı kaynaklarını onlar sahiplenir ve sadece onlar nasiplenir. Ve bu savaş sebep olur, kan dökülür. İşte Pamukkale gibi, doğalgaz gibi, su gibi bu yeraltı kaynakları bütün insanlığın ortak malı ve hakkı. Gerek Türkiye, Yunanistan, gerekse de bütün insanoğlu bunu bilecek ve icabını yapacak. Yapmadıktan sonra bugün bu gerginlik biter, yarın başka bir sebepten başka bir gerginlik başlar. Bu 4 Ekim konulu programımda size Sinan Meydan'ın Hafıza, Hulki Cevizoğlu'nun İşgal ve Direniş, Yaşar Nuri hocamızın Kur'an'ın Temel Kavramları, Barış Manço'nun 7'den 77 programıyla birlikte Atatürk'ü çok güzel şekilde andık. Umarım beğendiniz ve tabii benim de Millet Olmaktan Uzaklaşıyoruz kitabımda. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Müceddit Atatürk'e, Türk milletinin büyük müceddidine Allah'tan rahmet diliyorum.
Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Paşa cephede dolaşırken Yerde yatan bir Yunan bayrağının kaldırılmasını ister ve bayrak bir milletin bağımsızlık sembolüdür. Düşmanın da olsa saygı göstermek gerekir der. Şimdi yaşasın Kadıköylüler! Muhteşemsiniz!